Merhabalar arkadaşlar. Ben gazeteci, yazar, şair ve söz sanatçısı Etem Sevik. Bugün programda sizlerle doğada gerçekleşen iki ilginç olayı konuşacağım. Bunlardan bir tanesi hava küre neden beyazdır onu anlatacağım. Diğeri ise gökyüzünün mavi görünmesi meselesi. Hava küre beyaz renktedir çünkü etrafımızı saran ve içerisinde bulunan havada bir maddedir. Dolayısıyla bu yüzden havada madde olduğu için rengi ve kokusu vardır. Dedik ki hava küre aslında beyaz renktedir. Gökyüzünün mavi görünmesi konusu güneşten gelen farklı renklerdeki dalga boylarındaki ışığın farklı oranlarda saçılmasının sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Güneş gökyüzünde yükseldiği zamanlarda güneşten gelen kısa dalga boylu mavi ışık daha uzun dalga boylu renklere göre çok daha fazla saçılarak aslında her yöne dağılıyor ve bu durum gökyüzünün mavi görünmesine neden oluyor. Güneşin doğuşu ve batışı gibi ufka çok yakın olduğu zamanlardaysa farklı bir durum ortaya çıkıyor. Şöyle ki güneş ufka yakın olduğunda güneş ışınları atmosferde çok daha fazla yol kat ediyor. Bu yol boyunca kısa dalga boyuna sahip mavi ışık çok fazla soğurulma ve saçılmaya uğruyor. Dolayısıyla uzun dalga boyuna sahip kırmızı ve diğer renklere göre gözümüze daha fazla miktarda ulaşıyor. Benimle programda birlikte olduğunuz için ben sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum efendim.